Yüce Allah'ın rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, Kurban Bayramı namazı Şafii mezhebine göre nasıl kılınır? Şafii mezhebine göre Kurban Bayramı namazı kılmak sünnet-i müekkededir. İlk başta İmam Kurban Bayramı namazı iki rekat kılmak için niyet getirir. Cemaat da böyle iki rekat Kurban Bayramı namazı kılmak için imama uymaya niyet getirirler. Ve ardından İmam iftitah tekbiri alır. Cemaat de imam ile birlikte iftitah tekbiri alındıktan sonra hem imam hem cemaat gizlice vecehtu duasını okurlar. Ardından imam tekbir alır. Allahu Ekber. Eller omuz hizasına kaldırılır. Bu şekilde ve ardından eller tekrar bağlanır ve her iki tekbir arasında orta uzunlukta bir ayet okunacak kadar bir fasıla verilir. Tahlil, tekbir ve Allah'ı yücelten bir lafız okunur. Subhanallahi ve elhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber. Her tekbir arasında bu lafız okunur. Bu zikri ettikten sonra bu zikri hem imam hem cemaat getirir. Ardından imam yedi tekbir aldıktan sonra besmele çekip Fatiha suresini okur. Aşikar bir şekilde cemaat de İmam Fatiha'yı okuduktan sonra Fatiha suresini okur ve ardından Kaf suresini okur. Veya başka bir sure okur, Zammi sure. Ardından rükû ve secdelere gider. Ve ardından tekrar ayağa kalkınır. İmam bu sefer ikinci rekatta beş tekbir alır. Cemaat de imam ile birlikte beş tekbir alır ve aynı şekilde tekbirler arasında orta uzunlukta bir ayet faslınca ara verilir ve o esnada Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallahu Allahu Ekber zikri getirilir. Beş tekbir aldıktan sonra İmam Fatiha suresini okur. Cemaat da İmam Fatiha'yı okuduktan sonra Fatiha suresini okur. İmam Fatiha suresinden sonra dilerse İktarabe suresini okur Kur'an-ı Kerim'den veya başka bir zammi sure okur ve ardından rükûya gider. Ve secdeleri tamamlar. Ardından Ettehiyyatü dualarını okuduktan sonra selam verilerek böylece Kurban Bayramı namazı eda edilmiş olur.